Ne yapıyorsunuz?
İyi. İyi.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Hadi daha hızlı sallanın o zaman. Sallanın. Asel sallan anneciğim. Sallan. Ravza inmek istiyor herhalde. Asel. Ne yapıyorsun orada? Oraya mı tırmanıyorsun? Tırman bakalım. Tırman bakalım. Tırman. Bak Afra da geldi. Hadi beraber. Koy ayağını, koy anneciğim, koy. Aşağıda, aşağıda, aşağıda. Şimdi sırasıyla bu tahtadan da çıkıyorsun, tamam mı Asel? Çık bakalım bu tahtadan da, dur bakayım. Çık bakalım. Tutun tutun, bak yukarıda tutunma ipi var anneciğim. Bak burada tutunma ipleri var. Evet. Asel düştü. Hadi bir daha çık bakayım. Ayağın kumlu olduğu için kayıyor olabilirsin. Çık bir daha.
Yapabilirler.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Düşme.
Ben yangın.
Düştü. Yine yandın. Aa bak burada bak bak şeyler var. Gel bak bunlar daha kolay. Gel bana. Bak bunlara bak bak tek tek çıkacaksın anneciğim. Çık bunlara tek tek. Çık bakalım.
Benimle çıkıyorum.
Hadi bak Afra ile beraber. Hadi peş peşe. Bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım.
Ben kazanacağım.
Ay Ravza. Ravza yanlış yerden çıkıyorsun. Oradan değil, arkadan. Arkadan geç arkaya. Çık Asel. Geç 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 geç. Şimdi buraya zıplıyorsun bakalım bak. 1, 2, 3, 4, 4, 5.
Aselimi al kardeşim.
Afra düştü. Asel devam ediyor. Bakalım nerede düşecek. Hadi bakalım. Asel.
Ravza gel buraya buraya.
Asel. Asel. Bana bak bana. Kolay mı? Hadi bakalım. Az kaldı. Yavaş yavaş yavaş. Aç bacağını aç. Aa düştün. Yandın.
Hoppa. Hadi anneciğim.
Bak böyle sert adım at. Sonra buraya zıplayacaksın. Ver elini bana. Ver elini.
Ravza gel buraya gel.
Yanlış elini verdin Asel. <laughs> Yanlış elini, bunu. Diğerini sağ taraf. Ne oldu? Düştü. <laughs> Bak Afra da düştü yine.
Yani her zorlukta bağırıyor. Gel gel.
Gel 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 gel. Çık geç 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 geç. Aferin sana, geç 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 geç.
Anne, ben çok tutacağım.
Annem. Koş tut bakayım.
Hayır, bu tarafa gitmeyecek miydin? Bak orada da şeyler var, tırmanma alanları. Gel bakalım. Çık bakalım. Çık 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 çık. Tırman. Bakalım bu sefer düşecek misin? Az önce düştün. Oradan. Bakalım şimdi düşecek misin? Bakayım. Düşme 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 düşme. Koy ayağını koy. Koy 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 koy. Aferin sana.
Hadi sıra bende.
Hadi Afra da çıksın, dur anneciğim. Hii. Aa, Asel en sonunda düştü. <laughs> Aa, her yer kum oldu Asel. Gel çırpayım üstünü, gel anneciğim. Gel, gel yardım edeyim ben sana. Ay ne oldu? Ay çamur olduk. Dur bakayım. Ay dur. Çırpalım çırpalım dur. Gel ben dur gitme anneciğim, bu dakika gelir misin? Asel. Hayır oraya oturma. Orası daha çamur. Asel kalk oradan. Gel orası daha çamur. Hadi zıpla bakalım, zıpla. Afra düştü. Sen zıpla bakayım, zıpla zıpla zıpla. Aa bakın burada takdirvale var. Sen Afra ile niye takdirvaleye binmiyorsun? Afra gel. Bak takdirvale var burada. Ancım buna bak, burada büyüğü var bak. O bebekler için. Tamam hadi ona binin. Yarış başlasın. Hızlı hızlı. Ağızlarınıza dikkat edin, ağızlarınızı vurmayın.
Buraya ayaklarını koy.
Oraya ayaklarını koy Afra. Ha. Hadi hızlı hızlı çekin kendinizi. Eğlenceli mi Afra? Asel sen eğleniyor musun? Niye indin Asel? Bak burada büyüğü var. Gelin büyüğüne binin. Burada büyüğü var bak. Buna bin. Aa sizi çevireyim gelin. Afra gel. Ama orası su bak, dikkat edin suya basmayın. Asel sen de inerken bana sormadan inmiyorsun, tamam mı anneciğim? Bana bak.
Tamam.
Asel ne yapıyoruz? Sormadan inmiyoruz, anlaştık mı? Şimdi 1, 2, 3 sıkı tutunun. Ay Asel'le Afra dönüyor, dur bakayım dur. Çok hızlı yapamam, düşersiniz.
Yok.
Dur bir dakika yapıyorum. Hoppa. Güzel mi?
Evet.
Dönün dönün dönün. Hoppa. Dönün dönün dönün. Nasıl, eğleniyor musunuz?
Evet.
Gidelim mi artık?
Hayır. Hayır.
Neden?
Oynamak istiyorum.
Bir dakika biraz daha çevireyim, çevireyim, çevireyim. Başınız dönmedi mi?
Ya.
Nasıl yok?
Yok.
Ay benim çevirirken başım döndü. Asel'in herhalde başı döndü biraz. Başın döndü mü Asel? Asel inme. Asel inme.
İneceğim.
Dur, dur, dur. Durduracağım ben. Dur sakın inme. Bekle, su var yerde. Dur bekle. Dur bir dakika. Bekle bekle. Gel ver elini. Atla. Afra sen de gel. Gel ver elini Afra. Atla. Hoppa.
Hoppa.
Yine zıplamaya mı gittin Asel oraya? Zıpla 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 zıpla.
Afra.
Afra. <laughs> Afra.
Afra.
Afra. Bak Afra oraya tırmanıyor. Koş sen de tırman.
Hayır. Afra da.
Afra tırmanmaya gidiyor. Koş kaydıraktan kaymaya gidiyor. Koş.
Zaten bunu bir de seveyim.
<coughs> O dönmüyor anneciğim, bozulmuş.
Dönüyor.
Hani? Nasıl dönüyor? Dönmüyor. Dönmüyor anneciğim o. Hayır dönmüyor bak o. Bak Afra zıplıyor onda sadece. Sen de zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
Düşenden var mı ya?
Düşersen yanarsın. Düşen yanar. Afra yandı. Bak Afra kaymaya gidiyor. Sen de kayabilirsin Asel. Çip çap çop. Hoppa.
Ben de düştüm.
Sen de mi düştün? Hadi kaymaya gidin bakalım. Gel. Çık buradan kay.
Kapıdan geri.
Asel.